Aa, Mine? Ne oldu, beni gördün hemen kaçıp gittin?
Yo, acelem vardı, kızlar bekliyor.
Selam veremeyecek kadar mı geç kaldın?
Rahatsız etmeyeyim dedim.
Etmezsin, merak etme. Bir sorun mu var?
Yo, ne sorun olsun?
Yanlış yaptın değil mi? Sana açılmakla yanlış yaptım. Şimdi bana soğuk davranıyorsun.
Yok canım, ne alakası var?
İyi, o zaman <clears throat> beni kıskandın.
Ne münasebet canım? Niye kıskanacakmışım ben seni? Kimle istersen onunla görüş, bana ne?
Tamam tamam, kızma, şaka yaptım. Kimseyle görüşmüyorum, merak etme. Ben kalbimi çoktan birisine kaptırdım.
Tamam, kapatabilir miyiz bu konuyu lütfen?
Tamam, kapandı.
Ya, kusura bakma, ben bugün iyi günümde değilim. Yani Esra'nın olayları falan, gerginim biraz.
Ha, anladım. Arabaya kadar yardım edeyim ben. Bu güzelliği ben...
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.